Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Başak Burçlarını ve yükselen burcu Başak olan arkadaşları 1 ile 7 Mart 2021 haftasında neler bekliyor? Hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz. Sevgili Başak Burçları, iş hayatınız kaygılı, belirsizliklerle çıktı. Buna karşılık aşk hayatınız güzel çıktı. Şimdi sevgili arkadaşlar, belirleyici kartınız bu hafta mücadele ve rekabeti gösteren bir kart çıktı ama bu çıkan kart da gerçekten bunun üstesinden geleceğinizi ve bu rekabeti size stres de yaratsa, yani sonuçta kolay olmayacak diyeyim ben size. Burada gördüğümün karşılığında iş hayatınız biraz çünkü gerçekten bu hafta sıkıntılı çıktı ama sonucu güzel olacak. Siz bu rekabetin üstesinden gayet güzel bir şekilde geleceksiniz. Kendinizi kanıtlayacaksınız ve istediğiniz şekilde, o mücadelesini verdiğiniz şekilde olayları elde edeceksiniz ve bunun rahatlığını da bu hafta yaşayacaksınız. Kendinizle gurur duyacaksınız sevgili Başak Burçları. Şimdi gelelim iş hayatınıza. İşinizde bu hafta sizin belirsiz olan bir takım durumlar ortaya çıkacak. Bir kriz durumudur aynı zamanda bu. Ve bu buna çekeceğim de şöyle bakın. Kupa yedilisi ama şöyle bir şekilde çıkıyor sevgili arkadaşlar. Gerçekten kaygılarınız olacak, sıkıntılarınız ama kendinizi hani yiyip bitirirsiniz ya. Nasıl yapacağım, ne edeceğim, şöyle olsun, böyle olsun. Yani sürekli kafanız meşgul olacak ve bu durum gerçekten belirsiz bir durum. Yani nasıl olacağı da belli değil. Aniden ortaya çıkan bir durum da olabilir. Bu onun şaşkınlığı, onun kaygısı da olabilir sevgili arkadaşlar. Sonrasındaysa akışına bırakacaksınız. Yani beklemeye alacaksınız. Elinizden geleni yapacaksınız ama sonrasında da şu şekilde, yani kafanız hep onunla meşgul olacak. Peki bunun sonucu ne olacak sevgili arkadaşlar? Bu hafta işinizde bir takım sorunlar olacak ama bakın Güneş kartı, yani söylememe bile gerek yok. Sevgili arkadaşlar, tamam bu hafta biraz işinizle alakalı. Zaten bakın buradaki de kutlamaydı. Yani gerçekten kartların söylediği doğru çıkıyor. Buradaki iş hayatınıza yönelik çıktı gerçekten. Siz tamam bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz bu hafta işinizle alakalı. Ya haftanın içerisinde daha çözüme ulaşacak bu sorun ya da önümüzdeki hafta. Yani çok yakın bir zamanda çözüme ulaşacak, güneş gibi parlayacaksınız. Her şey sizin lehinize olacak sevgili arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim. Bu kart bu hafta çıktığına göre belirleyici kartınız olarak muhtemeldir ki gerçekten bu hafta içerisinde çözümlenecek bu olay. Peki aşk hayatınızda sevgili arkadaşlar, aşk hayatınızda gerçekten çok güzel çıktı. Yani genelde neydi o yok o farklı bir laftı. Kumarda kaybeden aşkta kazanırdı. Yok. Öyle şey değil ama iş hayatınız bu hafta biraz böyle inişli olduğu için sıkıntılı. Hani diyecektim işte aşk hayatınızda ama yüzünüz gülecek sevgili arkadaşlar. Evli olun, ilişkiniz olun hiç fark etmiyor. Bekarsanız da sevgili arkadaşlar siz de aile içi gerçekten mutlu olacağınız, destek göreceksiniz demek ki huzurlu, mutlu olacağınız bir hafta sizi bekliyor. Çocuklarla alakalı evli olan arkadaşlar için söylüyorum. Çocuklarınızla alakalı bir takım konular ortaya gelebilir. Onlarla ilgilenebilirsiniz. Daha çok vakit geçirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ama huzurlu, mutlu, gerçekten aile içi güzel bir hafta sizi bekliyor. Ve kupa onlusu da zaten bunu destekliyor. Kupa dokuzlusu, kupa onlusu. İkisi de tamamıyla buna yönelik kartlardır. Belirleyici kartınız da o. Sadece aile içi ya da yapmak istediğiniz partnerinize yönelik olabilir. Onunla birlikte yapmak istediğiniz belki bir takım şeyler varsa bu hafta biraz kararsız kalabilme durumunuz var bu konuyla alakalı ya da ne yapacağınızı tam net kestiremeyebilirsiniz. Yani nasıl davranacağınızı oturtamayabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ya da zaten net bir karar verme durumunuzsa da iki şık arasında kalma gibi bir durumunuz olabilir. Peki sağlık olarak sevgili arkadaşlar, yani zaten böyle bir iş hayatı çıkınca bu hafta çok normal ki stres, kaygı, tasa, sürekli kafanın orada olması, kendinizi yiyip bitirmeniz çok normal bir zaten şeytan kartı da kuruntuyu, vesveseyi, bizde burada huzursuzluğu, mutsuzluğu gösterdi. Yani işinize yönelik zaten bu hafta biraz bunlar kendini göstermiş oldu. Ve üçüncü kişilerin etkisi bunda büyük olacak sevgili arkadaşlar. Yani ben size şunu söyleyeyim, gerçekten kendinize yönelik normalde aslında bir sıkıntınız yok. Ama daha çok strese bağlı olarak kaygı, işte bunlar uykusuzluğu getirir, iştahsızlığı getirir ya da tam tersine aşırı yemeği getirir. O da sağlığınıza iyi değil sonuçta. Tansiyondur, şekerdir, bunları tetikleyebilir. Sevgili arkadaşlar, hiçbir şey sizden daha değerli değil. Üçüncü kişilerin gazına gelmeyin, sizleri etkilemelerine izin vermeyin ve karşınıza çıkan her nasıl bir sorun olursa olsun, her şeyden önce siz daha değerlisiniz, daha önemlisiniz ve sağlık gibisi yok arkadaşlar. Her şey düzeliyor, geri geliyor ama sağlıkla ilgili sıkıntılar bizi çok zorluyor. Onun için lütfen bakın burada zaten güneş kartı çıktı. Burada da kutlama çıktı. Sıkıntılarınız zaten çözüme ulaşacak ve çok mutlu olacağınız şekilde ulaşacak. Onun için kendinizi bu hafta yiyip bitirmeyin. Sağlığınızı bu tarzda, çünkü strese bağlı olan sıkıntılar olabilir. Bunlar, kartlar bize bunu söylüyor. Rahat olun, sakin olun. Mümkün olduğu kadar başka şeylerle uğraşın. Bu sıkıntılara yönelmeyin sevgili arkadaşlar. Her şey çözülecek. Dediğim gibi sizden daha değerli hiçbir şey yok ve sağlığınız da çok değerli. Evet sevgili arkadaşlar, bu hafta böyle çıktı. Bakalım önümüzdeki hafta sizi neler bekliyor. Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.